Cümlete selamünaleyküm arkadaşlar. Bir haftayı geçti. İşte en son bayrağı falan düzelttim. Arabanın ufak tefek yerlerini temizledim. İşte arabayı çalıştırıp paspastan dizeceğiz bebelerle. Ebrar burada. Eylem burada. Şu motora bakalım arkadaşlar, önce kedi medi var mı bakalım. Burayı iptal et diyecek. Şimdilik bir şey yok. Şuradan. Arkadaşlar bu otobüsçülüğe özenen benden yaş ufak kardeşlerim varsa öğretiyorum. Bu arabada önce bunu açıyorsunuz. Şartel var bakın. Şimdi buraya yazı yazdım. Bakın arkadaşlar ben şaşırıyordum. Buraya ben e, kalemle yazı yazdım. Yukarı kapalı, aşağı açık. Bu arkadaşlar bu arabanın her yeri elektrik olduğu için komple bu akşamları kapatıyor. Sabahları, akşamları kapatıyor, sabahları açıyorsunuz bakın. Açtık. Ondan sonra arabayı çalıştırıp Allah izin verirse paspasları sileceğiz. Arkadaşlar bu arabadan bagajlar açılmıyor. Havalar boşalttığı için şurayla arka, orta koridor ve şuraları sileceğiz. Çocuklarla, değil mi Ebrar?
Ayhan abi. Senden çok özür diliyorum.
Buyur.
Senden bir şey rica edeyim.
Et.
Fotoğraf fotoğraf çekinmek istemiyorum.
Ne istiyorsun?
Abi köpeğim kayboldu. Bir Instagram sayfasında paylaşabilir mi ya? Burada kayboldu. Buralarda kayboldu ya.
Nasıl la?
Vallahi abi abi pitbullum abi la.
Dur bak. Arkadaşlar herkes tanıyor. Bir arkadaş geldi, köpeği kaybolmuş, pitbull. Kargocu gelmiş, kapatınca kaçmış da küçük yavru böyle. Onlarlanmış da onu paylaşacağım, yardımcı olacağız. Bismillah diye çalıştırarak havalar, arabanın havalarını soğudu olsun mu? Ah, şurada anahtarları kaybettik. Anahtarları görüyor musun kızım? Ama buradaymış. Bismillahirrahmanirrahim. Yola gideceğiz de depoyu fullledik. Bu işte orada burada araba mazotu bitiriyor. Sanayiye gittik. Bunu çalıştırıyoruz. Mazot da bitiyor. Bismillahirrahmanirrahim. Isıtma bujileri var arkadaşlar. Şimdi kapattım, bir daha ısıtacağım. Kış olduğu için. Bismillahirrahmanirrahim. Ama çalıştı.
Şimdi havalar doldu, bagajları açacağım, havaları alacağız. Birinci hava, kapılar sıfır, orta sekiz, arka ikide. Arkadaşlar üç tane tüp var. Kapılar bu herhalde sıfırda. Bu ortayı bilmiyorum, frenler olabilir. Doluyor işte ağır ağır. Şimdi kapılara bastık. Bagajların düğmesi bu. Bunlar bagaj. Arkadaşlar bu cam. Bunu bilmiyorum. Bu şey buranın buranın ekran düğmesi. Bunlar güneşlik. Bakın arkadaşlar bunlar güneşlik. Otomatik. Bu niye yamuldu? Aha kapı kapandı. Sen mi kapattın kızım? Bunlar güneşlik. Bu da ışık herhalde. Yukarı ışık yanmıyor. Bu arka ışıklar bunlar. Koridorun ışıkları. Bak üçüne de bastım yandı. Yandı mı kızım hepsi?
Evet, buradaki de yandı.
Ha o da mı yandı? Oynama vitesle. Vitesi nerede öğrendin kız sen? Bunlar orta koridorun ışıkları arkadaşlar. Bu havalı korna. Saati yüz yirmi diyor. En son yüz yirmi yüz yirmi beş yaptım ben.
iki yüz yetmiş üç bin sekiz yüz elli birde. Ben iki milyon yedi yüz bin sanıyordum. Araba iki yüz yetmiş üç bindeymiş. Herhalde bir iki milyonu döndürmüştür. Devir saati. Ekran böyle. Bunu ben aldım, double tape. Bu da Ebrar. Ebrar. Kaç yaşındasın? Adın ne? Daha konuşmuyor. Bu arabanın kendi radyonun teybi. Burada bir tane daha teyp oluyor. Takograf burada. Takograf oradan mıydı? Buradan mı? Ben mi aldım? Bilmiyorum, hatırlamıyorum. Burada şöyle bir göz var. Ruhsatların olduğu. Burada böyle bir göz var. Bu klima arkadaşlar. Klima ve kalorifer. Şura klima, bura kalorifer herhalde. Ee, şunlar gene havalandırma. Dörtlü. Bunlar ön kapı, arka kapı. Şurada U S B var gene, teybi var kendinin. O da işte böyle. Buraya ben amfi var. Ben aldım. Hoparlörler. Bunları da ben attırdım. Plakalar benim zaten. Ses sistemi var. Buf, bufur var. Bas var, bas. Amfi var. Şurada kalemlik var. İşte ondan sonra şurada gene bir göz var. Burada bir göz var. Şurada bir gizli göz var. Şurada bir göz var. Bura buz, ön buzdolabı. Arkada da buzdolabı var. Şimdi dolmuş bakalım. Arkadaşlar bu düğmeye böyle basıyorsun, çeviriyorsun. Buraya bastım otomatiğe alıyor, unutmayın bak. Böyle ekranı geliştiriyorsun. Buradan otomatik başına buraya bastım. Şimdi hafızaya aldı bakın. Bakın şu ekran, şu çizgi gördünüz mü şurası? Hani Hırvatistan'ın milli takımının amblemine benziyor şu. Derece bakın dört dereceymiş. Bakın buraya bas, gördünüz mü aynı. Hafızaya alıyor. Herhalde açtı. Kapatıp açalım bir. Gel bakalım bagajlara. Tamam, açmış. Şimdi Eylem bizi çekiyor arkadaşlar. He? Kim çekiyor bizi? Eylem mi? Eylem mi çekiyor bizi? Ekran önüne ilikleyelim. Gel. Bunu böyle koyalım ya. Çekiyor değil mi kızım? Öbür tarafta açacak bir şey var mı bakayım. Öbür tarafta bir şey yok herhalde. Tamam. Ben bunu kapatayım.
Hem araba ısındı. Küllü döktük yanlışlıkla, onu temizleyeceğim. İçiyorlar, dökmüyorlar. Şu bizim terlikler. Çekiyor mu?
Hı hı.
Çek kızım. Üzerine kül gelmez. Bu sigarayı içenin, bu sigarayı satanın, alanın Allah razı olsun. Bizim beyefendi sigara içmiş, dökmemiş. Küllük komple dolmuş, oralarda dolmuş. Yanlışlıkla buraya koyduydum. Ayağımız dedi, döktük. Şimdi onunla uğraşıyorum. Düşmanınız varsa beddua etmeyin arkadaşlar. Sigaraya alıştırın. Allah onun da belasını verir. Allah'a bir konuşmayak da. Tamam, şimdi paspasları söyleyelim. Bunları biz yıkadık değil mi? Ebrar götür. Götür Ebrar. Gel ablana yol ver geç. He? Durmuyorlar abla. Şöyle tut. Hah, tut şöyle. Hah, tut tut. Getir Ebrar. Bu nerenin? Buranın. Ver. Tamam mı? Dur şimdi kızım.
Gel tozdan. Dur orada. İçeri girip bunu sereceğiz. Kapat. Ee, kapı çekiyor mu kızım? Benim arkamdan gel, tamam mı? Gel. Kapat. Çekiyor mu kızım?
Aha.
Tamam. Ebrar da gelsin.
Ebrar gel.
Niye? Bekle gelme. Yok yok ters oldu. Kızım. Çek ayağını. Sen bana kameraya bak sen. Sen orada dur ha. Çekiyor mu? Elini kameraya tutma. Çok merak ediyorum nasıl çekiyor. Aferin. Ters oldu ama o yüzden. Çekiyor mu?
Hı?
Sen kameramansın, sen Ebrar'a mı bakıyorsun? Ebrar çekil. Heh. Güzel oldu mu?
Hı.
Ters yapmışız. Orada buraymış ama neyse. Orada buraya gelecekmiş.
Kolum ağrıdı.
He?
Kolum ağrıdı mı?
Tamam bırak sen ya. Çekemiyorum. Of, ağlamaya gelmiş dünyaya bu. Ne istiyorsun ne? İçine girelim mi arabanın? Şu an şu bagaja girelim mi kızım? Şu bagaja girelim biraz. Hoppa, ne var burada? Şunları arkaya koyacağız. Gördün mü? Şunu ver bana. Onu arkaya serek. Da elleme. Ah. Arkadaşlar ikisi de ağladı. Kafamı da bagaja vurdu. Kafam şişti. Eve bıraktım geldim. Şimdi şunu sereceğim. Şu arka beşlinin şeyi. Arka dörtlünün pardon. Böyle miydi ki acaba? Tamam böyleymiş. Araba daha güzel gözüküyor arkadaşlar hal oldu mu? Ama toz tabi. Şunları da Allah çöpleri. Şimdilik oldu. Bakın bunlar tutmuş mu? Şunları da alıyorum arkadaşlar, tutmuş herhalde. Arkadaşlar görüyor, yaptım tutmuş. Tyson yaptıydım. Güzel oldu. Üstlerde bir şey var mı bakalım. Bir bagaj kaldı. Bunları içe koyacağız. Bakayım. Burada ne var? Bagajı biraz düzenledim arkadaşlar. Şimdi çöpleri atacağım şuna. Şu arabayı silikon yaptığımız şey, sıkıştırdığımız tahtalar.
Bunu dökeriz sonra. Tahtalara bagaj'a koyacağım, lazım olur. İçi temiz mi? Temiz. Şunları alak. Ki böyle oldu arkadaşlar, en son şekli bu işte. Tertemiz oldu maşallah. Koltukların hepsi yapıldı. Arka bagaj. Şuraya bir de yanına Ankara gücü yapabilirim. Ankara gücünü iğnelik bulacağım. Yanına da Ankara gücünü ekleyeceğim. Aha burada çöp var. Bunu da aldık. İçinin son şekli bu. İçi tamam. İçini böyle temizledim arkadaşlar. Paspaslar vardı. Şuraya kaldırdım. Şunları arabanın içine koyacağım. Karmar yağarsa karnını temizleyelim arabanın diye. Bagajlaşmakla uğraş uğraşmayalım. Şimdi kartonlarla jantları koyacağım. Tek elle iş yapıyoruz. Burada arkadaşlar semaverle odun falan var. Mangala gittiğimiz takım sandığı falan var. Jantları koydum. Şu kartonları sanayiye gitti mi kullanıyoruz. Arabanın içi temiz dursun. Bunu da buraya koyduk mu? Tamam. Şunlar da zaten arkanın. Şunlar eve gidecek. Tahtaları da koyalım. Lazım olur. Şunları da koyalım. Şunları içine koyacağım. Şunlar arka tarafın temizlik malzemesi. Bu eve gidecek eski perde. Bura bizim takım yeri. Şuraya bir Ankara gücü yapabilirsek. Yanına sığarsa Ankara gücü tamam. Yanına Ankara gücü yapacağım.